Bu bölümde Excel'de talep tablosundan toplam gelir ve esneklik hesaplamasını anlatarak fiyat değişmeleri ile esneklik arasındaki ilişkiyi açıklayacağız. Şimdi bu Excel sayfamda şurada bir Excel'in talep fonksiyonu verilmiş. kırk eksi iki bölü üç P diye. Bu fonksiyon kullanarak şu talep tablosu şurada yazılmış. Şimdi bu talep tablosunu kullanarak önce toplam geliri hesaplamasını gösterelim. Şuraya gelelim. Evet, toplam geliri büyük harfle yapıyorduk. T R ile gösteriyoruz. Toplam gelir neydi? P çarpı Q'ydü. O zaman şurada eşittir diyorum. sıfır. Sonra çarpı işareti burada yıldız Excel'de. Sonra bu kırkı seçtik. Yani B iki çarpı C iki oldu burada şeyde Excel'deki adresi. sıfır ile kırkın çarpımı sıfır. Sonra bunu aşağıya doğru kopyaladım şöyle. Diğer şekilde toplam geliri de elde etmiş olduk. Yani yirmi tane talep ediliyor otuz lirada. yirmi ile otuzu çarparsanız mesela altı yüz gibi. T R'yi hesapladık. Bu kolay. Şimdi esneklik hesabını yapacağız. Esnekliği de şöyle yapalım. Esneklik diyelim. Şöyle yazalım şuraya. Esneklik. Evet, esneklik dedik. Şimdi esnekliğin de formülü şurada var. Bu formüle göre yapacağız. Şimdi bu formül bana diyor ki e, Q'deki değişim bölü P'deki değişim. Yani şu iki bölü üçü söylüyor burada. Tabii eksi var burada. Sonra çarpı P bölü Q diyor söylüyor. Yani şuradaki P'leri Q'leri kullanacağız. Şimdi önce şuradan yapalım. Şu köşeden yapalım bir tane. İlkini yapayım mesela. Şimdi Excel'de bütün formüller eşitlikle başlar. Eşit işareti koydum. Şuraya gelip bu formülü yazalım şimdi. Eşittir dedim. Excel'de bütün formüller eşitlik işaretiyle başlar. Parantez içinde eksi iki bölü üç dedim. Parantezi kapattım. Sonra ne var? Çarpı. Yıldız yani çarpı demek. Tekrar parantez içinde yaptım. O da P neydi? altıyı seçtim. Orası B üç bölü. Sonra şu otuz altı. otuz altıyı seçtim. O da C üç. Parantezi kapatıp Enter'a bastım. Evet, şu şekilde e, şuradaki esneklik bana hesaplandı. Şimdi bunu yukarı aşağıya, önce yukarıya kopyalayalım. Yukarıya kopyaladığımızda esneklik sıfır çıktı. Bir de bunu aşağıya doğru kopyalayalım şimdi. Aşağıya doğru kopyaladığımızda da gördüğünüz gibi bakın esneklik e, rakamları yükseliyor yükseliyor. Tam şurada bir oldu. Bir, birin olduğu yeri şöyle bir güzel bir işaretleyelim. Girişe gelip oraya ben sarı bir işaret koyayım. Neden onu koydum? Bu tam orta noktası. Yani altmış ile sıfırın orta noktası tam otuz. Orta noktasında esneklik neymiş? El, e, birim, birim esnek, birim Şöyle yazalım. Birim esnek. Yani burada şu rakamlarda sıfırdan küçük olduklarından dolayı bunlar neydi? Inelastic. Şunları da benim fontlarım İngilizce ayarlı olduğu için birazcık şaşırdık fontlarda. Inelastic. Evet. Şu inelastiği de kopyalayalım. Nereye kadar? Şunların hepsi inelastik. Ama şu rakamlar mutlak değer olarak birden büyük olduğu için bunlar da elastik. Bunu da elastik diye yazdık. Şöyle elastik diye yazalım. Şimdi gördüğünüz gibi e, esneklikleri hesapladık ve yazdık. Yalnız şurada bir şey var. Burada ne var? Belirsiz çıkıyor. Ama şurası farklı çıkıyor. Yani aslında burası bizim için sonsuz işaretini kullanmamız lazım. Sonsuz işaretini elimle yazayım. Şöyle yatay sekiz gibi. Olmadı, bir daha yapalım. Şöyle yatay sekiz gibi sonsuz. Aslında bu sonsuzu biz e, ne diyeceğiz? Tam esnek. Tam esnek. Bir de şu e, sıfır olan yerde bunu da inelastik demiyoruz. Buna da tam inelastik. Tam inelastik diye söylüyoruz. O şekilde yazalım. Gördüğünüz gibi e, şeyleri yaptık. Esneklikleri hesapladık. Şimdi bir de bunu grafikle gösterip bu tablodaki şeyleri grafikle gösterip grafik üzerinde ne yapacağım? Grafik üzerinde esnekliklerle fiyat değişimleri arasındaki ilişkileri açıklamaya çalışacağım. Önce bu talep fonksiyonunun grafiğini çizelim. Talep fonksiyonunun grafiğini şöyle geldim. P ile Q'yu aldık. Ekleye gidiyoruz. Ekleye gittikten sonra şuradan e, dağılım grafiğinden şu ilkini seçtik. Seçtik. Yalnız burada fiyat şu tarafta gözüktüğü için e, bunu böyle yapmak doğru değil. O zaman şöyle yapalım biz bunu. E, bunu değiştirelim. Şöyle yapalım. Bunu silelim. Şu Q'lerin olduğu şeyi Kontrol C dedim. Şu sol tarafa getirip Kontrol V diyelim. Şu aynı yaptım. Yani şu ikisini değil de şu ikisini kullanarak grafiği çizeceğim. Evet, şimdi ekleye geldik. Buradan dağılım grafiğini çizdim. Şöyle yaptık. Bakın şimdi fiyatlar bu eksende, Q'ler bu eksende oldu. İktisatta çizdiğimiz gibi bunu çizmiş olduk. Aslında noktaları birleştirmek için de şöyle üzerine gidip şöyle eğilim çizgisi ekle diyelim. Eğilim çizgisi ekledi. Grafik üzerinde de denklemi görüntüleye de basarsak hani daha önce yaptığımız gibi denklemi görüntülemiş olduk bu şekilde. Burası eksi bir buçuk x artı altmış diye yazıyor. Tamam mı? Bu şekilde görüntülemiş olduk bunu. Bu grafiğimizi çizmiş olduk.
Yani bu ne bizim talep grafiğimiz. Şurası fiyat ekseni, burası da miktar ekseni. Şimdi bir grafik daha çizeceğiz. O grafiği çizmek için çocuklar şunun üzerine gelecek ama önemli değil. Şöyle yapalım. Bu sefer Q ile T R'yi, şu ikisini seçerek bunların grafiğini çizeceğim. Yani Q'deki değişmelerle e, T R'deki değişmelere bakan bir grafik olacak bu. Şimdi bunu da gene geldim ekleye. Ekleye geldim. Bu dağılım grafiğinden ilkini seçtim. Şöyle bir grafik çıktı gördüğünüz gibi. Noktalardan birine tıkladım. Farenin sağ tuşuna bastım. Eğilim çizgisi ekledim. Ama doğru bir çizgi ekledi. Ben doğru istemiyorum. Şuradan geleceğim. Burada polynomial diye derecesi iki olanı seçiyorum şurada. Derecesi iki olanı seçtiğimde tam böyle güzel bir şekilde bunu birleştirmiş oldu. İstersek denklemi de görüntüleyebiliriz istersek böyle. Denklemini de yazdı bunun. Hani o gerekli değil ama şu anda istersek onu da gösterebiliriz. Şöyle bunu da çizmiş olduk. E şimdi ne oldu? Hani T R, T R'yi de çizmiş olduk. Şimdi ben bu iki grafiği alt alta getireceğim şöyle. Üst üste şöyle tam alt alta getireceğim şöyle. Birazcık daha şöyle kaydıralım ekranımızı. Bakalım. Heh. Şimdi bakın ne oldu çocuklar. Şöyle. Heh, tam şu gayet güzel. Bakın. Şimdi şurada fiyat altmış iken e, toplam gelirimiz sıfırdı. Değil mi? Sonra fiyat azalmaya başladıkça e, toplam gelirimiz artıyor. Şurada maksimum oluyor. Bu tam orta noktası yirmi. Şunun olduğu yer yani. Ondan sonra da fiyat azalmaya devam edince de burası azalıyor toplam gelir. Ha, o zaman nasıl bir ilişki görüyoruz şimdi biz? Şu inelastik bölge fiyatın düşük olduğu bölge. Değil mi? Yani fiyatın düşük olduğu bölge inelastik bölge. Şurası da elastik bölge, fiyatın yüksek olduğu bölge. Yani fiyatın yüksek olduğu bölge elastik. Yani şu otuzun üzeri elastik. Şimdi elastik iken fiyatı azaltınca ne oluyor o zaman? Esneklik, e, toplam gelir yükseliyor veyahut da öbür bölgede de değişiyor. Bu şekilde de esneklikle e, toplam gelir arasındaki ilişkileri fiyatlar değiştiğinde görmüş oluyoruz. Şimdi bu grafikte talep fonksiyonu ile toplam gelir fonksiyonunu alt alta getirdik. Her ikisinde de yatay eksende Q'ler var. Burada fiyat var. Burada da toplam gelir var bu eksende. Şimdi bunlar alt alta geldiği için ilişkileri daha güzel görmüş olacağız. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Şu altmıştan bu tarafa doğru gittiğimizde fiyat azalıyor. Ama fiyat azalırken önce toplam gelir yükseliyor. Sonra da böyle azalmaya başlıyor. Şimdi Fiyat yüksekken tabii esnek bir talep söz konusu. Hani öyle bulmuştuk mesela elli dört iken e, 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 elastik bulmuştuk. Şimdi şöyle bir şey var. Eğer bu altmıştan başlayarak aşağıya doğru inersek P azalırken mesela altmıştan elliye veya kırka P azalırken toplam gelirimiz ne oluyor bizim? Toplam gelir yukarıya çıkıyor. Mesela bakalım, hmm, toplam gelirimiz P azalırken altmıştan geri giderek şuradan bakıyorsunuz. Toplam gelirimiz artıyor. iki yüz on altıdan altı yüze, grafikte de şu artışı şöyle görüyorsunuz. Tam orta noktaya geldiğinde, şu orta noktaya geldiğinde burası birim esnek olduğu yerde durum değişecek. Şimdi orta noktada sonra fiyatı otuzdan yirmi dörde doğru veya on ikiye doğru daha azaltmaya başladıkça toplam gelir tekrar azalmaya başlıyor. O azalmayı da şurada görüyorsunuz. Yani burası da inelastik olan bölge. E demek ki fiyatı azaltmaya devam edersek bu sefer toplam gelir ne yapıyor? Yükselmek yerine azalmaya başlıyor. Nereden sonra? Tam şu orta noktadan sonra azalmaya başlıyor. O orta noktada tam şurası. Bu noktada zaten neydi? Birim esnekliğin olduğu nokta. Şu nokta esnek, bu nokta ise inelastik. Yani bu bölge inelastik, değil mi? Şu bölgede esnek bölge olmuş oluyor. Bu şekilde bu ilişkiyi de görmüş oluyorsunuz. Tabi okları da değiştirip de şöyle de yapabilirsiniz. İşte P yükselirken T R azalıyor. P yükselirken T R yükseliyor gibi de bu ilişkiyi bu şekilde açıklamak mümkündür.